Saygıdeğer Demir Çoker sayfası takipçileri, evet yeni bir maç vloguyla karşınızdayız.
Herkese selam.
Tuna kardeşim yanımda.
Evet.
Maça gidiyoruz. Saçlarım da önüme geliyor maalesef.
Bir saattir bekliyoruz burada. Oldu be. Oh be. O var, sinirlerim bozuldu. Bir saattir bekliyorum.
<laughs> Her zaman gibi hatıratımızı aldık. Şimdi Tuna ile birlikte stada doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Stadı da gösterelim hafiften. Aynen. Bu, bu arada arkadaşlar ben e, birçok maç vlogumu babamın telefonuyla iPhone on bir ile çekiyordum. Artık ben benim kendi yeni iPhone on birim oldu. Ve bu ilk telefonumla ilk siftahımı da yapıyorum bu maçlık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Fenerium'dayız. Tuna kaleci formalarını çok beğendiğini söyledi.
Evet. Demir'le birlikte Fenerium'a geldik. Kaleci formalarına bakmak istedim. Çünkü bu seneki kaleci formalarını gerçekten çok güzel buldum. Almayı da düşünüyorum.
Hakikaten gerçekten çok güzel.
Hangi renk alırım onu bilmiyorum ama şu an kararım bu yönde.
Evet, o renkler sana yakışıyor gerçekten.
Evet. Her ne kadar fiyatlar bayağı uçsa da almayı düşünüyorum. Hani Fenerbahçe'mize destek olacağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte tavuklu, nohutlu, ketçaplı pilav yiyoruz Tuna ile birlikte.
Demir'le birlikte afiyetle yiyoruz.
Mükemmel görünüyor gerçekten. Hayatımda bu kadar güzel pilav yedim. Yedim ama artık maç önceleri mekanım burası. Göster mekanı kardeşim. Her maç öncesinde artık burada yemek yiyeceğim. Burada pilavımı yiyeceğim. Şiddetle öneririm, şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Siz de maç...
Tekrardan gösterelim.
Aynen. Gelin. Her maç öncesi buraya gelin. Maç sonrası da dahil. Ne zaman isterseniz. Arkadaşlar Saraçoğlu'na girmiş bulunmaktayız. Yine tüyler diken diken.
Evet, her girdiğimde tüylerim gerçekten diken diken oluyor arkadaşlar. Her zaman girdiğimde aynı heyecan, aynı tutku, hiçbir şey değişmiyor.
Öyle bir sevda ki tarif bile edilemez derler ya.
Aynen öyle. Fenerbahçeli olmayan kimse anlayamaz bu sevdayı.
Vallahi.
Kimse.
Erkan abinin yine <laughs> telefonla konuşması bitmiyor arkadaşlar. Yine maçtayız. Yine telefon geldi abiye. Ve Serkan işte. Hoş geldiniz tekrardan kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Bu abi yine telefonla konuşuyor senin.
Bana Cumhurbaşkanı'nın sekreteri ya, o yüzden.
Ha, anladım. Ayrıca arkadaşlar Erkan abinin de YouTube kanalı var. Açıklama kısmına kanal linkini bırakacağım onun. Onu söyleyeyim. Oradan girip abone olabilirsiniz ona da.
Arda Güler, Arda Güler oley! Arda Güler, Arda Güler oley!
Oley, oley, oley!
Su! Ay, çok iyi bu ya.
Vallahi.
Bunu dinlemem lazım.
Statta servis hali tüm zeminde yangın var. Bir parçası aynı şanlı kanarya. Saldır Fenerbahçe taraftar arkanda. Sen çubuklu formaların ardında. Statta servis hali tüm zeminde yangın var. Bir parçası aynı şanlı kanarya. Saldır Fenerbahçe taraftar arkanda. Senin gölgen yeter, yıkmaz bizi keder. Kokuyu alıyor musun? Galibiyet kokusu var ama bu sefer cidden.
O kokuyu ben de alıyorum.
Aynen öyle. Alıyorlar mı? Sorsana.
Siz de alıyor musunuz?
Alıyorum alıyorum. Şimdi alıyorum.
Sen?
Vallahi burnum tıkalı, galibiyet olsun öyle olsun. Artık hadi bir Samanyolu Mohikan, sonra çıkış tüneli Yaşa Fenerbahçe ve santra vuruşuyla maç başladı.
Fenerbahçe elli dört numara Çetin, iki numara Gustavo, beş numara William, yedi numara Kadıoğlu, dokuz numara Diego, on üç numara Ender, on sekiz numara Lincoln, yirmi bir numara Bright, yirmi altı numara Mihal, kırk bir numara Attila, doksan dokuz numara Mor, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Emre Mor! Çünkü Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe'mizin golü on yedinci dakika doksan dokuz numara.
Emre! Emre! Emre!
Teşekkürler on iki numara.
Hadi hadi. Dostum!
Emre'ye laf attım. Aynı videoda gol attı.
Harbiden. Golü çektin mi?
Bakacağım. Ön kameradaydı. İnşallah çıkışı güzel.
Fenerbahçe bizi bu yolda geri dönüş yok. Arkadaşlar ya. Ya golü çekemedim diye yine üzüldüm harbiden ya. Golün anı. Golü çekemedim vallahi, kusura bakmayın. Ben ne zaman çekmeye başlasam dışarı gidiyor top. Savunma kapıyor. Ama ben çekmediğim zamanlarda Fenerbahçe çok tehlike giriyor. Buraya gol oluyor anasını satayım ya. Aa. Oğlum bağıramıyorum, hastayım, yapma ya.
Biraz anla sana.
Sessiz izleme totem yapıyorum.
Hadi tamam Kolay gelsin o zaman sana. Çok sıkıcı maç Tuna ya.
Gerçekten yani sıkıcı maç.
Kalk gidelim hamburger yiyelim.
<laughs> Yok yok. Ya ne olursa olsun izleyeceğiz maçı tabii ki de. Böyle beklemiyordum.
Evet.
Emre vur artık.
Fenerbahçe'mizin ikinci golü doksan artı birinci dakika on sekiz numara. Lincoln!
Henrique!
Lincoln!
Henrique!
Lincoln!
Henrique!
Teşekkürler on iki numara.
Çektim valla. Tam dedim yanından çektim.
Gol olur demedim mi?
Evet dedim dedim.
Gol olur dedim, gol oldu.
Dedi bana dedi.
Sol eller olsa daha giderim de sağ eller atıyorum ya.
Evet arkadaşlar üst tarafa geçtik. Erkan abi, Serkan, Tuna ve ben.
Evet, şu an en yukarıdayız.
Kuzey kaçtayız biz? Kuzey J'deyiz herhalde. Slovakyalı bir futbolcu kırmızı kart gördü arkadaşlar. Slovakya on kişi. Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Serdar Dursun ve Buruma giriyor oyuna. Ne düşünüyorsun?
Ee, Serdar Dursun'un girmesi çok doğru.
Doğru. Valencia çok etkisiz çünkü.
Valencia çok kötüydü bu maç. Oynaması zaten doğru değildi. Çıkması gerekiyordu. Geç bile oldu.
Buruma giriyor. E, Rossi, Rossi de çok aman aman bir şey görmedim.
Evet.
Bence Bruma'nın...
Rossi maçın etkisizse Burma maça hareket kazandıracaktır.
Aynen öyle. Her şeyim... Kafa!
Aa, Arda sonunda oyuna giriyor. Çok bekledik. Artık giriyor.
Çok şükür.
Tuna ben anlamadım ne oldu? Kim? Bruno mu? Lincoln mu? Lincoln mu? Sakatlandı çocukcağız ya.
Golü, golü çektim ama şut esnası yok.
Çünkü Fenerbahçeliyiz. Lincoln. Henrique. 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 Ben ne şanssız ne bahtsız herifim ya. Yine kaçırdım golü.
Ya o, o gene neyse ben yarısında çektim.
O da acı verici bir şey.
Ne oldu biliyor musun?
O daha kötü.
Adam oradan topu esti ya. Kaydı kapattım. Baktım şut açısına geldi. Girmeye çalışıyorum zaten. Girdim.
Evet.
Lincoln.
<laughs> Arada bir fark göremiyorum. Vallahi ben de bir fark göremiyorum. Güzel, moral oldu.
Evet, gerçekten.
Kiev mağlubiyetini bastırdık diyebiliriz.
Aynen, ben maç başı skor tahmini üç birde yaklaştım. Gal evet.
üç sıfır bitti vallahi. İyi farkla kazandık.
Aynen. Güzel. Güzel maç.
Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel oldu yani Kiev mevzusundan sonra e,
Moral oldu.
Bizim için bir
moral oldu, artı ikinci maça da çok güzel bir skor üç sıfır.
bayağı avantajlıyız, evet.
Yani bayağı güzel bir avantaj. Ama e, galibiyetin mimarını da burada tebrik etmek lazım. Lincoln
Lincoln, evet.
Lincoln gerçekten.
tartışmasız. Müthiş yani, müthiş.
Zaten ben de ne zamandan beri oynam oynamasını istiyordum. Oynatmıyordu bir iki üç maçtır.
Aynen. Yedek yedek oynattı, hemen etkisini fark ettirir zaten.
İyi oldu bak, oynattı, ne, ne, nasıl oynadı. Nasıl oynadı ama bak ama nasıl oynadı.
İki gol bir asist.
Aynen öyle.
Daha ne olsun.
King of the road. Trailer for sale or rent.
Evet arkadaşlar, Halkalı'ya geldik tekrardan.
Evet.
Tuna da yanında, çok mutluyuz gerçekten. Serkan'la Erkan abiyle yollarımızı ayırdık Florya'da.
Onlarla ayırdık. Biz Halkalı'dayız. Halkalı durağındayız. Ailemizi almaya.
Aynen öyle. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ay karanlık geliyor. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Sizden bol buluyorum.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça
Sale or rent. Ain't got no trailer for sale or rent.